La yestecibu lehu ila yevmil kıyameti. Kıyamet gününe kadar kendilerini işitmeyecek, işitseler bile icabet edemeyecek kimselere dua eden kişiden daha zalim kim vardır dedi. Peki kıyamet günü işitecek mi onlar? Ve hum an duaihim gafilun. Onlar o zavallı kulların dualarından gafildirler dedikten sonra kıyamet günü olup bitecekleri de bakın Rabbimiz şöylece anlatmaya başlıyor. Ve izâ huşiran nasu, insanlar kıyamet günü toplandıkları zaman kânû lehum a'dâen, onlar onlara düşman kesilirler. Tapınılanlar tapınanlara düşman kesilir. Dua edilenler dua edenlere yarın düşman kesilecek. Ve kânû bi'ibadetihim kafirin, ve o zavallı kulların kulluklarını da reddedecekler, inkar edecekler. Önce